Merhaba, Hukuk Sohbetleri kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sıkça karşılaştığımız ama tam olarak ne anlama geldiğini bilmediğimiz bazı hukuki kavramları netleştireceğiz. İhtarname nedir? Ceza davası ile tazminat davası arasındaki farklar nelerdir? Ve en önemlisi, dava açmadan önce neden bir avukata danışmalıyız? Birine seni son kez uyarıyorum demenin en resmi ve yasal yolu nedir bilir misiniz? Nefsin cevap, ihtarname. İhtarname bir hakkınızı, talebinizi veya uyarınızı noter aracılığıyla karşı tarafa bildirmenizdir. Bu basit bir mektup değil, ciddi hukuki sonuçları olan bir belgedir. Mesela kirasını ödemeyen kiracıya veya sözleşmeyi ihlal eden birine ihtarname gönderebilirsiniz. Ancak dikkat, yanlış bir ifade haklıyken haksız duruma düşmenize neden olabilir. Bu yüzden ihtarname mutlaka bir avukat tarafından hazırlanmalıdır. Unutmayın, doğru atılmış hukuki adımlar ilerideki davalarda sizin en güçlü kanıtınız olacaktır. Daha fazla bilgi için kanalımızı takip etmeyi unutmayın.